Bugün sizlere bir Linux sistemi gibi çalışan, aynı zamanda pentesting tool'ları içeren bir Discord botundan bahsedeceğim. Bu sabah geliştirdim. Daha geliştirilme aşamasında. Her detayından burada bahsetmeye çalışacağım. Burada bir Nmap sorgusu denemiştim, bot aktif mi diye. Birkaç şey denemiştim. Şimdi botu incelemeye geçelim. Burada kendi içerisinde yapabildiği bazı komutlar var. Burası pentesting araçları. Bu herhangi bir GitHub reposunu bota indirmek için. Burası da bir Linux terminalini simüle etmek için, bir Linux sistemini simüle etmek için. Tabi bu geliştirilecektir. Bu Linux terminali gibi davranma işi geliştirilecektir. Şu an daha çok başlangıç aşamasında. Kodu bu sabah yazdığım için. Şimdi başlayalım. Kodun şeyini incelemesini. Burası gerekli kütüphanelerin içe aktarımı. Burası bizi ilgilendiren bazı kısımlar var. Burada kodu, bu botu herkesin kullanması için bir yetkili kullanıcı fonksiyonu ekledim. Discord'da isminizi geliştirici ayarlarını açtıktan sonra isminize sağ tıklarsanız kullanıcı ID'sini kopyala diye bir seçenek çıkacak. Kullanıcı ID'nizi girdiğinizde bot üzerinde işlem yapabilirsiniz. Eğer kullanıcı ID'si burada tanımlanan ID'den farklı olan bir kullanıcı botu çalıştırmaya çalıştığında şurada verdiğimiz uyarı, yani bu botu kullanmak için yetkin yok uyarısıyla karşılaşacak. Bunu güvenlik amacıyla ekledim, yani sinir bozucu şeyler yaşanabilir diye. Burada zaten sizin bot tokeniniz ve Shodan üzerinden Shodan database'ine erişmek için Shodan API key'iniz. Bunu isterseniz eklemeyebilirsiniz eğer Shodan kodunu çalıştırmayacaksanız. Şimdi burada bahsettiğim terminal komutları ve Linux sistemini simüle etmek için bir klasör, home klasörü belirledik. Bu home klasörü pentest bot klasörü. Ama pentest bot klasörü üzerine işlem yapmanızı tavsiye etmem. Bu klasör üzerinden işlem yapmayın. Bu klasöre GitHub repolarınızı indirmeyin. Gidin mkdir ile yeni bir klasör oluşturun. Asıl home klasörü root klasörünün altında bulunan pentest bot klasörü. Bu botun kendi klasörü. Ben bu klasörün içinde mkdir ile yeni bir klasör oluşturdum ve o klasöre bir GitHub reposunu indirdim. Onu da birazdan size anlatacağım. Bu da benim kendi yazmış olduğum bir kod. Bunu kurulu gelmesini sağlayacağım default olarak. Çünkü bu çok önemli. Bunun neden önemli olduğunu anlatacağım. Bu kodun neden önemli olduğunu anlatacağım. Dediğim gibi bir Linux terminalini, bir Linux sistemini Discord botu üzerinden bir Kali Linux sistemini simüle edip Kali Linux'u Discord üzerinden çalışıyormuş gibi simüle edebiliyorsunuz.
Burada dediğim gibi mesaj oluşturma ve kullanıcı ID'si fonksiyonları ile ilgili birkaç kod var. Burada Nmap taramaları, Whois sorguları, Shodan taramaları, Dirb ve Nikto taramaları, Nikto açık analizleri, SQLmap komutunun çalışması, Download komutunun çalışması. Bu arada bu uygulamalar her şeyiyle ekli. Mesela Nmap'te sadece basit bir port taraması değil, Nmap scriptlerine kadar kullanabiliyorsunuz. Slowloris gibi. Yani tüm Nmap burada ekli. Sonra burası işte Linux sistemlerini simüle etmek için yazdığım kodlar. Burada ls ile home dir'de, yani pentestbot'ta ve içindeki alt klasörleri listeleyebiliyorsunuz. Cd ile oluşturduğunuz herhangi bir klasöre geçiş yapabiliyorsunuz. Cat ile bir dosyayı okuyabiliyorsunuz. Mkdir ile yeni bir klasör oluşturabiliyorsunuz. Rm ile klasör silebiliyorsunuz. Python ile Python komutlarını çalıştırabiliyorsunuz. Help ile de bu kodun kendi içinde neler yapabildiğini görebiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir önemli bir şey var. Bu kodu evet şu anda içinde çok fazla pentest aracı yok ama GitHub repolarını indirebiliyorsunuz. Şimdi içinde kurulu gelen şu repoya bir bakalım. Bir bakalım. Bir saniye. Bu da benim kendi GitHub repomda paylaştığım, kendi yazdığım bir kod. Şu iki kod kurulu geliyor. Bu kodlar ne? Öncelikle şunlara bakalım. Mousepad ile açtığımızda bakın. Bu kod belirtilen IP de sizden bir IP adresi alıyor. Belirtilen IP ve domain adresinde Nmap taramalarını gerçekleştiriyor. Whois sorgularını gerçekleştiriyor. Masscan, Nikto, Cilice, Lynis, PSNG, DNSenum, Dirbuster, OWASP'ın terminal üzerinden çalışan Spider komutu, sonra nslookup, dig, DNSmap, Netcat gibi araçları çalıştırıyor. Şimdi burada kafanıza takılan iki şey olabilir. Bu timeout ne işe yarıyor? Yani neden timeout değeri eklememiz gerekiyor? Bazı sorgular gerçekten çok uzun sürüyor ve bu sistemin dengeli çalışmasını bozabiliyor Discord'da. Komutlar, yani mesela bir netcat taraması çok uzun sürer. Bu 120 bu arada az bir değer olmuş. Bunu bir tık daha arttırabiliriz. Ama burada mesela örnek olarak 20 ve 400 arasındaki portları tara demişiz ama bu çok uzun süreceği için bu işlem timeout fonksiyonunda burada 120 saniye geçtikten sonra işlemi bitir ve o anda elde ettiğin verileri çıktı olarak yansıt. Output olarak yansıt. Yani mesela 20'den 25'e kadar olan şeyleri tarayabildin. Çünkü süren buna yetti. O zaman sen onu ver. Ama eğer süren yetiyorsa mesela burada belirtilen şeyi de yapmaya çalış. Burada asıl mantık bu timeout değerlerini kendinize göre değiştirebilirsiniz. İkinci aklınıza takılabilecek şey de burada dig Dig mesela komutunu çalıştırıyor veya nslookup komutunu çalıştırıyor. Bunu output'unu yani çıktısını ekrana yazdırıyor ama nslookup, dig gibi programların kurulu olması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bunda bu Python kodu sadece Python çalıştırarak, yani sadece bu Python kodunu çalıştırarak bunun kullandığı araçları bota indirebiliyorsunuz. Botla uyumlu bir şekilde çalışıyor. Ve bu pentest araçlarının hepsini bota indirebiliyorsunuz. Tabi başka GitHub repolarını da indirebilirsiniz. Ben bu kodu geliştireceğim. Dediğim gibi burada bir sürü pentest aracı var. Bunun ile bu pentest araçlarını bota yükleyip hangilerini yükleyip yükleyemeyeceğinizi seçebilirsiniz. Bunun ile de bunların taramasını gerçekleştirip çıktılarını ekrana yazmasını sağlayabilirsiniz. Botun kendi içindeki sistemlerini kullanabilirsiniz. Bir Linux terminali gibi hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Yani bir Kali Linux sistemini Discord üzerinden simüle etmesini sağlayabilirsiniz. Ve istediğiniz GitHub reposunda indirebilirsiniz ve çalıştırabilirsiniz Python kodu ile. Yani bu kadar kod gelişecek. Çok da yani Kali Linux'u her köşesiyle birlikte simüle edip Discord üzerinden size bu deneyimi yaşatabilecek bir bot olarak bunu geliştirmeye çalışacağım. Tek başıma da olsa bunu yapmaya çalışacağım. Proje bittiğinde de bir video ile duyurur, GitHub'da paylaşırım. Bu kadar.